23 Kasım 1991. Ölümünden bir gün önce hastalığını dünyaya açıkladı. Cesareti AIDS'e dair damgalamayı yıkan küresel bir sarsıntı yarattı. 24 Kasım 1991. Bronşiyal pnömoni. Freddie bedenen gitti. Fakat bıraktığı miras, cinsiyet kalıplarına meydan okuyan o özgürlük marşı, AIDS farkındalığını büyüten o cesur ses hala yaşamları dönüştürüyor. "Ben değerli ve özlü bir müzisyen olarak hatırlanmak istiyorum" demişti. Bugün milyonlarca kalpte yerini aldı. Freddie Mercury bir yıldız değil, bir efsaneydi. Çünkü kusurlarını, korkularını, kültürel karmaşasını sanata dönüştürmekten çekinmedi. Senin sahnen belki bir Wembley değil ama kendi hayatının Wembley tam şu an, tam da ayaklarının altında parlıyor. Işıklara yürü, mikrofonu kaldır ve kendi efsaneni haykır. The show must go on.
But inside in the dark, I make it to be free. Show must go on.